Merhaba, bugün sizinle önemli bir konuyu, lipödemi konuşmak istiyorum. Elimizde yeni bir bilimsel makale var ve bu makalenin bize neler söylediğini, bu durumu daha iyi anlamak ve yönetmek için neler yapabileceğimizi basit ve anlaşılır bir dille anlatacağım. Eminim birçoğunuzun aklındaki o soruyla başlayalım, değil mi? Neden diyet yapıyorum, egzersiz yapıyorum ama bacaklarımdaki bu ağrılı yağlar bir türlü gitmiyor? Hmm, bu soruyu o kadar çok duyuyorum ki ve şunu bilmenizi isterim, bu sizin hatanız değil. Bu mücadelenin ne kadar yorucu olduğunu gerçekten anlıyorum. Peki, her şeyin başı ne? Doğru teşhis. Bu neden bu kadar kritik biliyor musunuz? Çünkü lipödem o kadar sık başka şeylerle karıştırılıyor ki ve yanlış bir teşhisle yola çıkmak bütün tedavi sürecini maalesef yanlış yönlendirebiliyor. Mesela en çok karıştırıldığı durumlardan biri lenfödem. Şöyle düşünelim. Lipödem de genellikle her iki bacakta simetrik olarak etkilenir. Yani birbirine benzer bir görünümde olur. Ve dikkat edin, ayaklar ve eller genellikle bu işin dışındadır, normal görünürler. Lenfödemde ise durum farklı. Çoğunlukla tek bir bacak daha şiştir, yani asimetriktir ve şişlik ayaklara da inebilir. Aslında temeldeki fark şu: biri yağ dokusunun bir sorunu, diğeri ise lenf sisteminin bir arızası. Ve tabii ki en sık yapılan yanlış teşhis obezite. Bakın, burası çok önemli. Lipödemli bölgelerdeki yağ dokusu bildiğimiz diyetlere, egzersizlere karşı inanılmaz dirençlidir. Yani siz genel olarak kilo verirsiniz, tartıda eksilirsiniz ama o bölgelerdeki orantısız görünüm pek değişmez. Tekrar ediyorum, bu sizin bir eksikliğiniz ya da hatanız değil, bu durumun kendi yapısı böyle. Lipödemin de kendi içinde tipleri var. Yani vücutta nereleri tuttuğuna göre değişiyor. Mesela tip bir dediğimizde daha çok kalça ve basen bölgesini düşünün. Tip üçte ise bu durum kalçadan başlıyor, ta ayak bileklerine kadar iniyor. Hatta sadece kolları tutan tip dört veya sadece alt bacakları tutan tip V de var. Bu tipleri bilmek durumu daha iyi analiz edip size özel bir plan yapmamızı sağlıyor. Peki, cildin altında tam olarak ne oluyor da bunlar yaşanıyor? Gelin şimdi biraz daha derine inelim ama yine de basit bir şekilde anlamaya çalışalım. Makalede çok güzel bir benzetme var. Diyor ki, cilt dokusu zamanla değişebilir ve cildin altına elinize strafor köpük topları gibi ya da ceviz büyüklüğünde topaklar gelebilir. Bu tanımı duyunca eminim birçoğunuz evet işte tam olarak bu demiştir. Bu hastalığın çok tipik bir bulgusudur, dokunarak bile fark edilebilir. Peki bilim bu işin nedeni hakkında ne diyor?
Açıkçası kesin neden hala tam olarak bilinmiyor ama elimizde güçlü ipuçları var. Birincisi genetik yatkınlık, yani aileden gelme ihtimali çok yüksek. İkincisi hormonal değişikliklerle çok yakından ilişkili. Özellikle ergenlik, doğum, menopoz gibi vücudun hormonal bir fırtınadan geçtiği dönemlerde tetiklenebiliyor. Bir de kılcal damarlarda artan bir geçirgenlik, yani bir nevi sızdırma durumu söz konusu. Ve en önemlisi, lütfen unutmayın, bu sizin seçimlerinizle ilgili bir şey değil, bu tıbbi bir durum. Peki madem kesin bir tedavisi yok, ne yapacağız? Pes mi edeceğiz? Asla. Burada anahtar kelimemiz yönetim. Lipödemi bir yolculuk olarak düşünmemiz ve bu yolculukta bize yardımcı olacak araçlarla dolu bir çanta hazırlamamız gerekiyor. İşte bu bizim yönetim planımız olacak. Şimdi burada birbirimize karşı dürüst olmalıyız. Lipödem evet ilerleyici bir durum ve şu an için tamamen iyileştiren bir tedavisi yok. Ama bu çaresiz olduğumuz anlamına gelmiyor. Bizim hedefimiz ne? Semptomları yönetmek, yani ağrıyı, rahatsızlığı azaltmak, hayat kalitenizi yükseltmek ve en önemlisi durumun ilerleyişini yavaşlatmak. Yönetim planının olmazsa olmazı tabii ki yaşam tarzı. Mesela beslenme. Makale diyor ki işlenmiş gıdalardan uzak durun, onun yerine saf, doğal gıdalara ve proteine ağırlık verin. Egzersize gelince burada sihirli kelime nazik olmak. Eklemlerinize yük bindirmeyen egzersizler en iyisi. Mesela suyun içinde yapılan her şey harika. Yüzme, su aerobiği, çünkü su sizi taşır. Bunun dışında keyif alarak yapacağınız bir yürüyüş, yoga, pilates de çok faydalı olacaktır. Evde kendi kendinize yapabileceğiniz çok faydalı bir şey daha var, lenf sistemini harekete geçirmek. Hadi adımlara bakalım. bir. Derin bir nefesle başlayın. Karnınızı şişirerek üç beş tane yavaş nefes alın. iki. Boynunuzu yavaşça, nazikçe esnetin. üç. Kilit noktalarımız var, kasık ve koltuk altı bölgeleri. Buralara elinizle rahatça beşer kez dairesel hareketlerle masaj yapın. dört. Şimdi bacaklarınız ve kollarınızdaki cildi sanki suyu yukarı itiyormuş gibi nazikçe kalbe doğru sıvazlayın. Ve beş. Bitirirken yine iki üç derin nefes alarak akışı destekleyin. Bu küçük rutin gerçekten fark yaratabilir. Tedavinin bir diğer çok önemli parçası da kompresyon giysileri. Yani bası çorapları veya kollukları. Bunları bir nevi destekleyici bir kucaklama gibi düşünün. Hem bacakları destekleyerek rahatsızlığı azaltırlar hem de hareket etmenizi kolaylaştırırlar. Makaleye göre özellikle kişiye özel yapılan düz örgü dediğimiz türdeki ürünler hem daha etkili hem de daha konforlu oluyormuş.
Şimdi size bir rakam vereceğim. yüzde seksen altı. Bu makalenin bahsettiği bir araştırmaya göre lipödemle yaşayan insanların anksiyete yani kaygı sorunu yaşama oranı. Bakın, bu inanılmaz yüksek bir rakam ve bize bu işin sadece fiziksel olmadığını, ruhsal boyutunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İşte bu yüzden ruh sağlığınızı asla ikinci plana atmayın. Yaşadığınız duygusal zorluklar son derece gerçek ve geçerli. Bir profesyonelden destek almak bir zayıflık değil. Tam tersine bu yolculukta kendinize yapabileceğiniz en büyük iyiliklerden biridir. Bu, tedavi planının olmazsa olmaz bir parçasıdır. Peki, günlük hayatta nelere dikkat edebiliriz? Gelin birkaç pratik ipucuna daha bakalım. Cilt bakımı. Bunu sakın küçümsemeyin. Cildinizi her gün temiz tutmak ve güzelce nemlendirmek çok önemli. Neden mi? Çünkü kuruyup çatlayan bir cilt, enfeksiyonlara karşı savunmasız kalır. Bu basit günlük alışkanlık aslında sizi daha büyük sorunlardan koruyan bir kalkan görevi görür.
Bir de şu morarma meselesi var, değil mi? "Doktor bey, bir yere çarpmıyorum ama bacaklarım sürekli morluk içinde" diyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda kesinlikle yalnız değilsiniz. Hatta araştırmalara göre hastaların neredeyse yüzde yüzü bunu yaşıyor. Bu, lipodemin çok tipik bir belirtisidir. Yani endişelenmeyin, bu genellikle altta yatan bir kan hastalığı olduğu anlamına gelmiyor.
Toparlayacak olursak bütün bu anlattıklarım bize neyi gösteriyor? Bu yolculuk tek başına yürünecek bir yol değil. En iyi sonuçları alabilmek için bir ekip çalışması gerekiyor. Farklı alanlardan uzmanların birlikte çalıştığı, size bütüncül bir yaklaşımla destek olduğu bir ekip. Unutmayın, ne kadar erken ve doğru adımlar atılırsa yaşam kaliteniz o kadar artar. Bu arada bugün konuştuğumuz tüm bu bilgilerin kaynağının British Journal of Nursing dergisinde yayınlanmış, ekranda gördüğünüz bu bilimsel makale olduğunu da belirtmek isterim. Yani bunlar güvenilir, bilimsel verilere dayanıyor. Evet, bu ömür boyu sürecek bir yolculuk. Ama bu yolu tek başınıza yürümek zorunda değilsiniz. Asıl önemli olan soru şu. Peki şimdi ne yapacağız? Sizin için en doğru sonraki adımlar neler olabilir? İşte bunu gelin birlikte planlayalım. Bu konuda konuşmak ve size özel bir yol haritası çizmek için ben buradayım. Sağlıkla kalın.